Arkadaşlar öncelikler mok ilk atıgım videonun sesi değilsiniz nokta kok özür dilerim. Şimdi diziyi yeniden yaptım. İyi seyirler. Bir grup bulayım, da da sosyal olayım biraz.
Ucube alarmı, ucube alarmı, ucube alarmı, ucube alarmı.
Selam güzelim. Seni bizim gruba alıyorum. Dok itiraz yok.
İyi oldu.
Sistem Selin Kisisin Beline Kisisni Gruba Equity.
K S N K ala ala erkek meraklısını mi aldın?
Ne erkek meraklısı, M K sistem yerimi seçti çok. İstiyorsan gel sen otur.
Kocalarım.
Sistem selin kisisin sime kisisini gruptanit.
Bir yıllık grubu bozdun Simay yoksa bende yok.
Nesya Face Real not yapalım mı, sıkıldım.
İlk be baslıyım ben. Selin on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Kapa çeneni, bu karımı almayacaksın. Neyse ben ben on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Bosuna güzelim dememişim.
İyi.